Merhaba arkadaşlar. Matematik kitabını çözmeye devam ediyorum. Yeni müfredat, yeni matematik kitabı. 9. sınıf 1. kitap. 46-47. sayfaya geldik. Bu arada sayfalarda bazen geçtiğim yerler oluyor. Hani orada hiç soru olmadığı zaman oraya geçiyorum. Mesela burada 44. sayfa var. Burada sadece hiçbir soru yok. Bir sorunun çözümü var. 44 ondan orayı eklemedim. Yani arada sayfa eksik falan diye düşünmeyin. Çözülebilecek her yeri çözerek gidiyorum. Bu bir. İkincisi, bazen sorularda artıyı eksi yazabiliyorum ya da bir sayıyı mesela çarparken yanlış çarpabiliyorum. Sonuç hatalı çıkıyor. Öyle olduğu zaman arkadaşlarınız aşağı yorum atıyor. Onları okuyorum ben. Gerçekten yanlışlık, hata varsa onu yorumda düzeltiyorum. Onu da yukarı sabitliyorum. Yani videoyu izledikten sonra aşağı yorumlara da bir bakın. Acaba bir yerde bir yanlışlık var mı diye. İnsanlık hali yanlış yapabiliyoruz. Evet. Sayfa kaç dedik? Sayfa 47. 10. sıra sizde. <clears throat> Dila Hanım. Soruyu bir okuyun bakalım. Evet, kursa gidecekler. Beraber çıkacaklar. Kurs bitene kadar çocuklarını bekleyecek. Çocuklarıyla birlikte eve dönecek. Şimdi resim kursu 11'den 14'e kadar sürüyor. Pardon, 10'dan 14'e kadar. Bale kursu da 11'den 13'e kadar sürüyor. Evden çıkıyorlar, çocuklarla beraber kurslara gidiyorlar, geri dönüyorlar. Şimdi buna göre diyor bu zaman aralıklarını sayı doğrusu üzerinde aralıkla ve cebirsel temsillerle gösterin. Yani burada zaten vermiş. Bu boşlukları dolduracağız biz de. İşte kesişim, birleşim, fark ve tümlemeye bakacağız. Bakalım. Bu arada Kerem resim kursuna, Sıla da bale kursuna gidiyor. Şimdi buradaki A dediği buradaki kursların devam ettiği zaman şurası yani. Yanlış anlamadıysam ben, evet. Şimdi buradaki boşlukları dolduralım. A kümesi resim kursu. Şöyle biraz büyüteyim. 10 ile 14 arası, bakın 10'da başlayıp 14'te bitmekte. Bale kursu da 11'de başlayıp 13'te bitmekte. O zaman bale kursu şöyle mi olacak? Şöyle bir sayı doğrusu çizdim. 11 ile 13 arası. 11'de başlıyor.
Şöyle şunu aynı hizaya getireyim. Hani şura 10 olsun, şurası 11 olsun. 11'de başlıyor. 13'te bitiyor. 13'te şurası olsun. Yani 14'ün biraz sol tarafında. Yani şöyle sayı doğrularını aynı hizaya getirdim. Görmeniz kolay olsun diye. Şurayı 10, şura 10 diye düşünün. Şurayı da 14 diye düşünün. 11'de başlıyormuş. 11'de başlıyormuş. 13 olduğu zaman bitiyormuş. Kapalı aralık, açık aralık. 11 ile 13 arası. Açık aralık, kapalı aralık. 11 büyük eşit x küçük 13. 11 ile 13 arası. Şimdi bize burada bakın kesişimi göstermiş. Benim yukarıda çizdiğim gibi o da aynı hizada çizmiş sayı doğrularını. Şimdi burayı anlatayım. Bakın mavi yer şurası. Gördünüz mü? Bununla aynı hizada kırmızı yerde şurası. Bakın ikisinin kesişimi şu bölge. Şurası. Yani bakın burası A kesişim B oluyor. 11 ile şu işte kesişim oluyor. Bu A, bu B, burası da A kesişim B. Neymiş? Şu sarıyla taradığım yerde net bir şekilde gözüküyor. Üst üste koyduğunuzu düşünün. Şu sayı doğrusuyla şu sayı doğrusunu üst üste koyduğunuzu düşünün. İkisinin birden ortak taradığı alan, ortak aldığı alan bakın 11 ile 13 arası. Yani şurası. 11 ile 13 arası. 11 büyük eşit x 13. Yani burada şunu gördük. Biz A ile B'yi kesiştirirsek, A ile B'yi kesiştirirsek bana ne veriyormuş? 11 ile 13 arasını veriyormuş. Yani B'nin aynısını veriyormuş. Demek ki A kesişim B, B'ye eşitmiş. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi aynı mantıkla burada A birleşim B'yi yapalım. Şimdi A birleşim B için yine bakın A'yı çizdim. B'yi çizdim. 10, 14 arası. Bu da 11, 13 arası. Şimdi birleşimde de toplam alanı alıyoruz. Toplam. Ne demek bu? Şimdi şunun kapsadığı yer şurası. Ama üsttekinin kapsadığı yer şurası. O zaman benim buradaki toplam alanım buradan buraya kadar oluyor. Yani hepsi oluyor. Yani ikisini birleştirmişim ve toplam alanı almışım. O zaman benim toplam alanım 10'dan, bakın 10'dan 14'e kadar oluyor. 10 tabi burada kapalı olduğu için burası da kapalı. Burada açık olduğu için burası da açık olmalı. Yani şu A birleşim B'nin sayı doğrusu. Peki bunu nasıl göstereceğiz? Aralık ile 10 ile 14 arası. Yani 10 büyük eşit x 14. Buradan da şunu anlamış olduk ki A birleşim B'yi ben bulduğum zaman A birleşim B'ni, yani nasıl diyeyim, A B'yi kapsadığı için, A tamamen B bunun içinde kaldığı için ben bu ikisinin birleşimine direkt A diyebilirim. İçinde kaldığından dolayı. Şimdi A'nın B'den farkı. Bu neydi? Farktı. Yani şu anlama geliyor. A'da olacak, B'de olmayacak. Mantık bu. A'da olacak, B'de olmayacak. A'nın B'den farklı yerleri. Şimdi sayı doğrularını yine görüyorsunuz. İkisinin ortak alanı şurası bakın. İkisinin ortak alanı burası. Peki A'da buradan farklı ne kalmış oldu? Bakın şurası ve şurası. Gördüğünüz gibi A'da var, B'de yok. Yani şu bölge ve şu bölge. Burada A'nın B'den farkı olmuş oluyor. O zaman bunu nasıl yazabilirim? 10 ile 11 arası ve 13 ile 14 arası. Şimdi iki parça olduğu için bu iki parçanın toplamını biz nasıl gösterebiliriz? Buraya artı işareti koyamayacağımdan dolayı, çünkü bu kümeler konusu. Normal sayı toplamıyorum. Buraya birleşim yazmam lazım ki bu ikisinin toplamını gösterebileyim. Peki bunu cebirsel olarak nasıl gösterebilirim? Bunu cebirsel olarak şöyle bunu cebirsel olarak bir birleşim işareti koyamayacağımdan dolayı gösteremem. Hani bunu cebirsel olarak gösterimi olmaz. Evet, bunun cebirsel olarak bir gösterimi olmaz. Bizim burada iki parçalı olduğundan dolayı sadece aralık gösterimi yapacağım. Cebirsel gösterim burada yapamam. Düşünüyorum acaba nasıl bir şey olabilir diye.
Evet, burada cebirsel bir gösterim yapamam arkadaşlar. Çünkü iki parçalı. Şimdi A'nın tümleyenine bakalım. A neydi? 10 ile 14 arasındaydı. Şurası 10. 10 ile 14 arasındaydı. Bu taradığım mavi yerin dışında kalan alan neresi? Şu bölge ve şu bölge. Şu bölge ve şu bölge. Aslında biz buradan baktığımız zaman şu bölgeyi nasıl göstereceğiz? Eksi sonsuzdan 10'a kadar. 10 A'nın içinde olduğu için bura açık aralık. Sonsuzlar zaten açık aralık oluyordu. Şu taradığım sağ tarafı nasıl göstereceğim? 14'ten, şimdi A'nın kendisinde 14 olmadığı için tümleyeninde 14 olması lazım. Sonsuza kadar. Ve birleşim. Aslında böyle yazacakmışım gibi. Ama soru nasıl yazmış bunu? Bakın şöyle yazmış. Neden böyle yazmış? Çünkü soru kökünde diyor ki bale kursuna ve resim kursuna gidiyorlar. Yani gerçek bir hayattaki bir örnekten bahsediyoruz. Gerçek bir hayatta, günü, yani yaşadığımız hayatta da saat dilimini 24 saat. 24 saat olduğu için bunu eksi sonsuza kadar götürmemiş. Bunu 0 ile 10 arası demiş. Gece yarısını baz almış. Bunda da 14 ile 24 arası demiş. Yine gece yarısını baz almış. Dediğim gibi burada yine birleşim olduğundan dolayı burada yine bir cebirsel gösterimden, cebirsel temsilden bahsedemeyiz. Bunu cebirsel olarak yazamayız. Evet, bunları aralık kavramıyla da gösterme bu şekilde arkadaşlar. Amacımız zaten aralık kavramını kavratmaktı. Burada bu örnekleri iyice anlarsanız aralık kavramını güzelce kavramış olursunuz. Böylece sayfa 47'yi de, sayfa 47'deki sıra sizdeyi de çözdüm. Bakalım. Sayfa 48'de bir örnek var. Bu örneğin çözümü var arkadaşlar burada. Çözümü inceleyebilirsiniz. Aklınıza takıldığı yer olursa bana da sorabilirsiniz. Mail de atabilirsiniz bu arada. Evet. 47, 48. Şimdi 49'dan devam edeceğim. Onu da bir dahaki videoda devam edeyim artık. 47, 48 bir video olsun. Bir dahaki videoda da 49, 50'yi çözeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.